Allah'a karşı imanımızı sürekli kontrol etmeli miyiz?
Ee, bir kere çok yakışıklısın, önce onu söyleyeyim. Bir yaklaştır bakayım. Evet, çok düzgün yüz hatların, bayağı güzelsin. Ve temiz yüzün, yani efendi, böyle güvenilir bir insan olduğun belli. Allah seni de uzun ömürlü yapsın, sağlık sıhhat içinde yaşasın. Seni cennetiyle sarsın Allah. Ee, ben yakışıklımı bir daha dinleyeyim.
Allah'a karşı imanımızı sürekli kontrol etmeli miyiz?
Ee, yakışıklım zaten şuur açıklığında, yani ruh sahibi olanın Allah'a inanması diye bir konu olmaz. Yani mecburen, mecburen inanır zaten. Yani aksini yapamaz. Hiçbir insanın buna gücü yetmez, takati yetmez. Yani şuuru açık bir insan bunu yaptığında parçalanır, ölür, bak söyleyeyim. Yani debelenerek ölür. Hiçbir şekilde yapamaz. Mahvolur yani. Beyni falan parçalanır. Yapamaz yani. Kader, öyle bir şey yok müminin kaderinde. Ama Allah'ı unutma riski olabilir. Mesela bir şeye çok daldığında unutabilir. Buna karşı çok dikkatli olacak. E bir de büyüklüğünü kavrayamayabilir. Yeteri kadar kavrayamayabilir. Buna karşı direnebilir. Buna karşı bilgisini artırabilir. Ya bunun için de kainatı düşünmesi lazım. E, maddenin en küçüğünü ve en büyüğünü düşünerek bunu iyi anlayabilir. Yani sonsuzluğu düşünerek iyi anlayabilir. Maddenin en küçüğü ve en büyüğü.